Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün buzluk için buzdolabına bamya şoklayıp koyacağım. Videosunu paylaşıyorum. Garantili bir tarif. Hiç Allah'ın izniyle bozulma falan olmuyor. Ben de bu tarifi görümcemden öğrenmiştim. O çok güzel yapıyor. Şimdi ben bunları çok güzel bir şekilde hiç delinmesine izin vermeden kalem açar gibi hepsini temizleyeceğim. Böylelikle arkası tertemiz olacak. Ondan sonra şoklayacak. İrili ufaklı ama onlar ben buzdolabı poşetlerine koyarken seçiyorum. Küçüklerini bir poşete, büyüklerini de başka bir poşete koyuyorum. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar olursanız memnun olurum. Bamyelerimi bu şekil hiç delik olmayacak şekilde temizledim. Buraya da su aldım. Suyum kaynamak üzere. Kaynayınca suyun içine dökeceğim. Tuz atmayacağım. Tuz sertleştiriyor çünkü. Su kaynadı. Şimdi katayım ben bunun içine. Bamyeler kendi bahçemden olduğu için böyle az az buldukça, topladıkça soldurup böyle süzgeçli, delikli bir süzgeçli kaptan süzüyorum. Oradan bir bezin üstüne serip böyle soğuyana kadar orada kalıyor. Oradan şimdi göstereceğim zaten. Bir, bir buçuk dakika oldu koyalı. Hemen soldu bamyelerim. Şoklama oluyor bunun adı. Şimdi buraya de, bu delikli kabımızın içine süzeceğim. Rengi böyle tatlı bir yeşil hale geliyor. Sellenmemesi için arkasının hiç delinmemesi gerekiyor. Biz pişirirken tazesini sellenmemesi için bir tane limon tuzu atıyor. Bir de böyle delinmemesini sağlıyor. Sizler ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Yazarsanız memnun olurum sellenmemesi için bildiğiniz farklı teknik varsa. Bu şekil bezin üzerine aldım. Şimdi bunları irilerini ayrı bir poşete soğuyunca Ee, küçüklerini ayrı bir poşete. Üç poşet çıkar buradan. Üç kase çıkar. Bir küçük kase büyüklüğü bir şey yapıyorum. Ölçü olarak yetiyor o zaman. Kışın içine işte nohutmuş, etmiş ne varsa böyle çeşitlendirerek pişiriyor. İnşallah pişirirken de video çekerim, paylaşırım sizlerle kışın. Allah nasip eder o günlere varırsak. Arkadaşlar benim yaptığım, çektiğim böyle e, kurutmalık ya da reçel olabilir, böyle bamya olabilir, saklanabilecek ya da kurulabilecek turşu olabilir. Bunları daha önceden kendim yapıp kullanıp e, kalitesini ya da e, korunurluğunu e, test etmeden hiçbir videomu yayınlamıyorum sizlerle. İncir reçelim daha halen kaç ay olmasına rağmen var. Hiçbir tadında bozulma yok. Zeytinlerim deseniz öyle. Videolarını onların çekmiştim, sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ben bunları buzdolabı poşetlerine alayım. Poşetlere koydum. Bunların ağzını sıkı sıkı güzelce yaslayıp kapatıp buzluğa koyacağım. Derin dondurucusu olan derin dondurucusuna koyar, buzluğu olan buzluğuna. Arkadaşlar benim videom buraya kadar. Açıklama kısmına unuttuğum bir şey olursa bakacağım, yazarım. Beni izleyer, izlerken abone değilseniz abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Beğeni yapmayı da, yorum yaz, yazmak isteyen yorum da yazabilir. Hanım arkadaşlar, siz de videolarımdan beğendikleriniz olunca paylaşırsanız memnun olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.